Hatırladın mı beni? Şöyle bak. Bak.
Kaçırdı. Kazandık.
İki dakika otur konuşacağız dedin, date'e çevirdin ortamı. Şarabı da gözümün içine bakarak koyma.
Nerede kalmıştık?
Ne haber la bitikler?
Lan seni.
Ne yapıyorsun sen burada?
Yengeniz de geldi.
Sonra üniversiteyi kazandım dedim. Eskişehir'e gittin. Kazandığı üniversite açık öğretimmiş.
Öyle dedim hakikaten.
Senin bu millete karı ayarlama merakın nereden geliyor kanka? Bir söyle çözelim.
Öldürün lan bu Serhat'ı.
Öldür oğlum.
Şimdi mi öldüreyim abi?
Kestik. Şimdi içeriden çıksa gelse elektrik testereyle.
Sayende ne özgüvenim kaldı ne bir şey.
Neden?
Ağlama be hemen.
Güzel kaçak etkisi ya.
Ya kardeşim yürü git işine bak Allah aşkına ya.
Bugünleri biz size getirdik biz. Aynen indirmesini biliriz ki hayat dostlar benim kuzenim.